Işıklı Gölü'ndeyiz şu anda. Bugün tekne turları başladı. İlk günü neler söyleyeceksiniz?
Evet. Bugün 1 Haziran'da tekne turlarımız başladı. Hayırlısıyla başlatıldı.
Hı hı.
İşte gelen giden sağ olsun uzak illerden gelen misafirlerimiz, tur şirketleri gelmeye devam ediyor. İnşallah iyi başladı, iyi biter. Tur fiyatlarımız, tekne fiyatlarımız da belli oldu. 800 liradan açılışı yaptık. İşte devam ediyoruz, hayırlısı olsun derim.
Kaç dakika sürüyor turlar?
He, turlarımız 1 saat sürüyor. Onun için zaten 1 saat sürdüğü için de fiyatlar, benzin fiyatları yüksek olduğu için 800 liradan belirlendi.
Hı hı.
Devam ediyoruz.
İlk günden yoğunluk nasıl? Tur şirketleri gelmiş çünkü farklı illerden.
İlk günden iyi gördük. Evet, ilk günden hakikaten iyi gördük. Bir yoğun ilgi var Nilüfer çiçeklerine karşı. Herkesin de görmesini tavsiye ederiz. Gelmelerini, görmelerini. Bir yoğun ilgi var. İnşallah bu yoğunluk devam eder. Kurban Bayramı'nda daha çok yoğunluk olmasını bekliyoruz. Böyle devam edeceğiz inşallah.
Burada şu anda kaç tane tekne var?
Şu anda bizim 55 teknemiz var. 55'te çalışıyor. Bazı ruhsat eksikliği giderilmesi için çalışılıyor. Eksiklikleri var ruhsatları hakkında. Onlar da tamamlayacak. Onlar da katılınca 60 bulacağız. 60 tekne olacağız. Bizim Beydilli Mahallesi'nin iyi bir gelir olduğunu biliyoruz. Başka bir geliri olmadığı için bayağı bu iyi oldu. Nilüfer turlarının gelirleri.
Sizin derneğinize üye olmadan burada tekne kayık turu yapabiliyorlar mı?
Evet, kooperatif üyesidir. %80'i hepsi üyedir. Ama tabii yapılmıyor. Kooperatife üyelikleri var. Balıkçılık da olduğu için. Sonra ördek avcılığı devamında balık avcılığı devam ediyor. Tur da tabii süreli bir tur.
Hı hı.
3 ay gibi bir süresi var. İşte.
Peki şu anda burada Işıklı Gölü'nde hangi balıklar çıkıyor?
Işıklı Gölü'nde tatlı su balıkları çeşitlerimizden dişli sazan, bunlar haricinde küçük değeri az olan balıklarımız var ama değerli olan balıklar şu anda sazan dişli avlanıyor. Bu sene iyi olacağını tahmin ediyoruz ve inşallah suyun da yüksek olması bu sene iyi. Yüksek seviyesinde duruyor. İyi gördük.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza, emeğinize sağlık. Bekleriz.